Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Necati. Bugün içeriye bir kamera yerleştirdim arkadaşlar. Şu an kapı kapalı. Bakalım ben görmediğimde, ben bakmadığımda içeride neler oluyor. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada abone olduktan sonra bildirimleri açın ki attığım videolardan haberdar olun. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda kamerayı açtım, bakıyoruz bu arada. Bu arada neler olacak hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda hiçbir şey yok gibi. Bu arada like attım mı arkadaşlar? Like atmayı unutmayın. Şu anda hiçbir şey yok gibi arkadaşlar. Bakıyorum. Şu anda hiçbir şey yok. Bu da evimizin salonu arkadaşlar. Yani bir şey olacağını pek düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü normal bir yer arkadaşlar. Bu arada harbiden like atmayı unutmayın bu arada. Şu anda içerideki kameradan izliyoruz bunları. Şu anda hiçbir şey yok. Yani içeride de kimse yoktur arkadaşlar. Her yer temiz. Lan! Bu neydi arkadaşlar? Granny geldi az önce kameraya, gördünüz mü? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, ben kamerayı alayım arkadaşlar, kamera. Önce buradaydı lan. Lan neredesin? Gel lan buraya. Burada yok arkadaşlar. Az önce buradaydı arkadaşlar, gördünüz mü? Benimle beraber izlediniz. Arkadaşlar şimdi izlemeye devam ediyoruz. Ya, az önce ekrana Granny geldi arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Bir daha gelsin arkadaşlar. Göstereceğim ben Granny'yi. Bu arada hala like atmadıysan atmayı unutma. Şu anda ben de bilgisayardan izliyorum arkadaşlar görüntüleri. Abi az önce geldi arkadaşlar. Demek ki ben yokken evde Granny geliyormuş eve, doğru. Bu arada bu tarz videoların gelecek arkadaşlar. Kamera izleme görüntüleri, başka başka yaratıklar da gelebilir arkadaşlar. Başka oyun seri karakterler gelebilir. Şu anda bakıyorum. Hiçbir şey yok gibi arkadaşlar.
Bu arada sıkıldım arkadaşlar ya. Acaba yatağımda mı izlesem bilgisayar? Oğlum az önce geldi, tam kameranın karşısına gitti, böyle bir saniyede kayboldu arkadaşlar ya. Yani. Bilmiyorum arkadaşlar. Oğlum, bu arada Necati Çevik kanalına ilk defa 2-3 hafta sonra bu kadar kaliteli video geliyor. Like atmayı unutmayın. Güzel like'lar bekliyorum. Gönlünüzden ne kadar koparsa o kadar atabilirsiniz. Lan orada. Lan. Arkadaşlar kapıyı açıyorum. Kapıyı açıyorum. Dur dur dur. Gözünün üzerinde kamerayı açıyorum. Lan orada Granny, gel lan buraya. Yerde bayıldı. Arkadaşlar, Granny'yi bayılttım. İşte burada arkadaşlar. Abi. Demek ki sen benim evime gelirsin ha. Bir daha gelirsin, görürsün sen. Şunu çöpe mi atsak arkadaşlar? Çöpe at. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bay bay arkadaşlar, görüşürüz. Like atın.